Herkese merhaba. Benim lezzetli tariflerime hoş geldiniz. Bugün harika bir tarifim var sizler için. Etsiz ekşili köfte yaptım. Bir sulu yemek, ekşili ve nohutlu, harika bir lezzette. Özellikle vejeteryanlar bu tarife bayılacak. Ön hazırlık yapmadan, yani yuvarladığım ekşili köfteleri buharda tutmadan direkt pişirdim ve gördüğünüz üzere hiçbir dağılma söz konusu değil. Eğer bu benim yaptığım yöntemle yaparsanız çok memnun kalacağınıza inanıyorum. Evet, bütün yapılması gerekenleri, yani püf noktalarıyla ayrıntılı bir şekilde sizlere anlattım. Gelin hep birlikte yapılışına geçelim.
Evet, öncelikle derin tencereme su alıyorum ve kaynaması için bekliyorum. Evet, bir soğan doğruyorum. Orta boy veya büyük boy olabilir. Evet, tencereye aldığım su kaynamaya başladı. Şimdi küp küp doğradığım soğanımı ilave ediyorum. Ve tekrar kaynamaya başlayınca salçasını ilave edeceğim. Evet, kaynamaya başladı. Şimdi salça ilave edeceğim. Siz damak zevkinize göre ilave edebilirsiniz. Ben bir kaşık dolu dolu acı tatlı ve domates salçası karışımı ilave ediyorum ve karıştırıyorum. Salçalarımı eziyorum ve soğanımız yumuşayıncaya kadar bu şekilde kaynayacak orta ateşte. Evet, salçamız da kaynıyor gördüğünüz üzere. Şimdi haşlanmış nohut ilave edeceğim yeteri kadar, sevdiğiniz kadar. Evet, ben bu kadar ilave edeceğim. Ve soğanımız yumuşayınca, yani bir 10-15 dakika arası kaynayacak. Daha sonra tuzunu, ekşisini ilave edip eşkili köftemizi ilave edeceğiz. Yaklaşık bir 15 dakika bu şekilde kaynadı ve artık soğanlar istediğim yumuşaklığa geldi. Salçası da böylelikle kaynadığı için hoş salça olan tadı çıkmıştır. Şimdi yuvarladığım eşkili köftelerimi ilave etmeden önce bu konuya dikkat ediyorum. Ben ön haşlama yapmıyorum. Buharda pişirmiyorum. Bu şekilde tuz ilave ediyorum yeteri kadar. Ve şimdi ekşisini ilave edeceğim. Siz evinizde hangi ekşi varsa veya hangisini kullanmayı tercih ediyorsanız onu kullanabilirsiniz. Limon tuzu olur, limon olur. Ben sulu sumak kullanacağım. Damak zevkinize göre ayarlarsınız. Bu şekilde sulu sumak ben kendim yapmıştım. Evet, şimdi bunu güzelce karıştırdıktan sonra Eşkili köftelerimi ilave edeceğim. Evet, bu şekilde bir gevşetiyorum. Ve şimdi tencereme ilave ediyorum. Sıçramaması için bir kaşığımı koyacağım. Ve altını açıyorum tekrar kaynaması için. Evet, kaynamaya başladı. Kapağını kapatmıyorum. Bu hızda kaynaması yeterli. Bir 10-15 dakika arası ocağınızın durumuna göre haşlamak yeterli olacak. Gördüğünüz gibi herhangi bir dağılma veya tanelenme söz konusu değil. Evet, kapağını kapatmayacağız ve mutlaka bu şekilde baloncuklar olarak kaynaması gerekiyor. Kısık ateşte dağılma ihtimali var. Mutlaka yuvarlamamızı, eşkili köftemizi ilave etmeden önce eşkisini katmalıyız. Bu kattığımız ekşi limon olur veya sumak sulusu olur. Dağılmasını önler. Evet, 15 dakikadır bu şekilde kaynıyor. Artık köftelerimiz pişti. Soğan da istediğim yumuşaklıkta oldu. Altını kapatıyorum ve naneli yağ sosunu hazırlıyorum ve servise hazır artık. Evet, ben eşkili köfte pişirirken bu şekilde hazırlıyorum ve çok pratik olduğu gibi ön haşlamasız veya buharda tutmadan bu şekilde pişiriyorum. Lezzeti her şey içinde kalıyor ve kesinlikle dağılma bulgurlarda söz konusu değil. Bu şekilde yaparsanız siz de çok memnun kalırsınız. Evet, bana yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Siz de bu şekilde hazırlıyor musunuz? Bekliyorum yorumlarınızı. Büyük bir keyifle yorumlarınızı okuyorum. Evet, takipte kalın, yine paylaşımlarım olacak. Evet, geldik videonun daha sonuna. Beni destekleyerek abone olursanız sevinirim. Bildirimleri de açarsanız bir sonraki paylaşımımdan haberdar olduğunuz gibi beni de böylelikle desteklemiş olursunuz. Buna sevinirim. Evet, yine bir başka videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.